Belediye Başkanı Memiş Çelik Bey'in sözü şu anda yerlerde bize karşı.
Evet.
Yani buna da herhangi bir çözüm de bulmadı. Çözüm bulmak için, yapıcı olmak için de herhangi bir harekette bulunmadı.
Evet.
Üç tane ağaca dört tane led lamba takmayla bak. elli, yüz yeri elli kişiye bölüştüremedi ya.
Şereflikoçhisar Hayvan Pazarı'ndayız. Hayvancılık ve besicilikle uğraşan arkadaşlarımız var. Kendilerinin bazı sıkıntıları var. İsminiz?
İzzet Koçakbek.
Nihat Kutlu.
Nihat Kutlu.
Hüseyin Yılmaz, Yeşilköy'ünden.
Muammer Ünal, Çayırönü köyünden.
Göksel Yıldız Seymen'de.
Başlıca sıkıntılar nelerdir?
Şimdi başlıca sıkıntımız belediye başkanımız pazarın kalkınması ve hareketlenmesi için esnaf arkadaşlarımıza bir söz vermişti.
Evet.
Bu pazar yerinde elini taşın altına koyan esnaf arkadaşlarımıza biz de Kurban Bayramı'nda gerekli onlara desteği vereceğimizi söylemişti. Biz de bu sözünü hatırlatmak üzere Kurban Pazarı kurulmadan önce kendisiyle görüşme talebinde bulunduk.
Evet.
Bizi hiçbir şekilde görüşme talebine almadı.
Evet.
Bundan önce de bazı arkadaşlarımıza buradan padok ve yerler verdiğini biz etrafımızdaki insanlardan duyduk.
Evet.
Aynı şekilde arkadaşlarımız da günlerce, defalarca belediye başkanıyla görüşme talebinde bulunduk. Fakat kendisi hiçbir şekilde bizi görüşme talebinde bulundurmadı, alınmadı içeriye. Ondan sonra da arkadaşlarla bu şekilde bir röportaj verme gereksiniminde bulunduk.
Geçen sene bize verdikleri yere bu sene devam etmemiz gerektiğini söyledi.
Evet.
E, kendileri bizim haberimiz olmadan duymadık yani. E, herkes tarlada, yabanda, yazıda, işinde, gücünde. Çekilişle e, burayı dağıttıklarını söylediler. Şimdi çekiliş neye göre nasıl yapıldı?
Evet.
Adamın işletme belgesine baktın mı? E, hayvan sayısına baktın mı? Adam emmisini, dayısını işletmesinde hayvan olmayan kişiler yazdırıp buradan beş altı tane yer alan yer, insanlar var. Bizim hayvanlarımız var. Biz açıkta kaldık. Beraber hayvan pazarı açıldığı gün kaç işletmeye kaç kişi yer almış ona bakalım.
Evet.
Burada belki işletmesi olan yirmi kişi, dağıtılan yer yüz patok. Yani bu çok büyük adaletsizlik oldu yani. Emmiye dayıya yer vermekle bu iş olmaz yani.
Yani sonuçta esnaflara ve çevrede hayvan yetiştiriciliği insanlara bir sözü var belediye başkanının.
Evet.
Bu sözünü neden umursamıyor?
Evet.
Ne için bu insanlara bir bilgi vermiyor? Yani görüşme talebimizi dokuz gündür neden kabul etmiyor? dokuz gün boyunca biz Cumhurbaşkanı ile görüşmek isteseydik bir şekilde sesimizi duyardı. Belediye başkanı neden bizim sesimizi duyup da bize bir bilgi vermedi bu konuyla ilgili? Tamam, yer kalmayabilir, herhangi bir şey olabilir. Memuru, amiri başkasına buradan bir yeri peşkeş çekmiş olabilir. Ama bize de görüşüp bir açıklama yapmak zorundaydı. Bunu yapmadı hiçbir şekilde.
Şimdi işletme <clears throat> sahibi olan arkadaşların listesini alıp gerçekten bu işi yapan insanlara e, çekilişle, sıfırdan başlayan çekilişle ilk beş on yeri emmiye dayıya verip de geriye kalan arkadaki yerleri adaletli bir şekilde gösterilmiş gibi yoldan geçenlere kura çektirmeyle değil yani.
Evet. Evet.
Kaç kişi işletmeye başvurdu? yüz kişi. Tek tek çek. Kimin kaderini nereye çıkarsa. Ama şimdi sen buradaki en öndeki ilk yirmi yeri el altından verip geri kalanları da torbadan gösterme usulü çekmeyle de bu iş olmaz ya.
Evet.
Burası küçük yer. İnsanlar konuşuyor. Herkes herkesin ne yaptığını biliyor yani.
Ön sıranın kimin olduğu belli ya. Biz tahmin ediyoruz yani kimlerin olduğunu.
Ya büyük şehirlerde bu çekiliş noter huzurunda yapılıyormuş. Noter huzurunda yapılsın. Kim nereye çıkırsa benimki en sona çıksın.
Aynen öyle. Bir de
Hiç,
Evet, herkes
sen bunun bak sen bunun
hiç önemi yok.
hakkına razı olsun ya.
neye göre veriyorsun? Adam hayvancı değil mi? Hayvancılığın, şu adam hayvancıyım demeli hayvancı mı oluyor kardeş? Gel kardeşim bir işletme getir. Kaç hayvanın var? Neyin var? Küçük başın getir. Bir tane işletmen var. Kardeşim bir patokal ya. Benim de yok.
Görsel yıldızın yok.
Benim yok, yok, hiçbirimizin yok.
Benim bu pazarda hiçbir şekilde şu anda yerim yok.
Hiçbirimizin yok.
Ya bu şekilde yerimiz olmadığı gibi bir yol gösteren de yok ortada.
En son adımızı yazdılar.
Diyor ki size yer gösterelim, tel çevirin.
Bize dışarıdan e, el neceleri kaldıracaklar. Sözde oradan yer verecekler. Yani Kocakoçhisar pazarında yüzlerce esnaf mı var da bu kadar yer bu, bitti ya.
Hayır, gel kardeşim pazartesi günü bakalım adamın işletmesiyle kaç işletmesi var?
Biz burada bugün
İki işletmesi. Kaç tane yere konmuş bakalım ya.
Biz altı ay bu pazara hayvan getirdik. Kalabalık olsun, hayvan, pazar çalışsın diye.
İlk açıldığında destek olsun diye, doğru
Tabii.
Mal satmak için gelmedik bak.
mu?
İlk, ilk
Hayvanlarımızı yükleyip yükleyip keyfi nakliye ödedik. Bizim kendi araba araçlarımız da yok.
zarar
Ne bunun ne benim.
zararına mal getirdik. Zararına burada nakliye parası verdik. Pazar canlansın. Bizim de katkımız olsun. Bu Şereflikoçhisar için, Şereflikoçhisar halkına hizmet diye. Biz altı ay buranın kahrını çektik.
Şu kadar basit bir şeyi büyüttü adam ya.
Şimdi de diyorlarmış yani telinizi getirin, direğinizi getirin, çadırınızı getirin.
Çadırınızı getirin.
B C'lerin duracağı yere
Dışarıdan yer tel çevirin, çadır çekin. Biz size yer gösterelim.
Size diyor şuradan beğendiğiniz yeri verelim diyorlar ama çadırınızı falan kendiniz çekin.
Sen şuradaki on yeri bir adama ver, beş yeri bir adama ver, bizi dışarıda çadıra at yani.
öyle olduktan sonra yani belediyeyle bir alakamız yok ki, dışarıya da biz kurarız.
yani
Biz
biz zaten
Evet.
kendimiz de yaparız onu.
O zaman bizi e, şeye bağlasın.
kendi başımızın çaresine bakarız o şekilde.
Sarıyaşı Belediyesi'ne bağlasınlar, gidelim onlardan alalım yeri.
Milyonluk bir yatırımın karşısında
Bur- buradan yer versinler. Bu belediyenin görevi ne?
Evet. Evet, sizi dinliyoruz.
yani belediye beş başkanı Memiş Çelik Bey'in sözü şu anda yerlerde bize karşı.
Evet.
Yani buna da herhangi bir çözüm de bulmadı. Çözüm bulmak için, yapıcı olmak için de herhangi bir harekette bulunmadı. Kendisini bu şekilde söylüyoruz, biz de dile getiriyoruz. Sizin aracılığınızla da herkes duysun istedik.
Evet.
E, şimdi e, dışarıdan e, yer verip çadır çekmemizi, tel e, olarak yeri çevirip oraya hayvan sokmamızı istiyorlar. Buradaki yerleri e, bir işletme sahibine beş yer verip de bizi dışarıda güneşin altında, çadırın altında perişan etmeyi istiyor. Bu caydırıcılıktır. Zaten köy olan ilçemiz iyice yaylaya dönme yolundadır yani. Yani bizi burada zaten bir hayvancılık kaldı elimizde. Onu da bırakalım. Memiş Başkanım da burayı ne yaparsa yapsın.
Oradaki bir şişesini görüyor musun? Sonu o yani.
Evet, bakın e, içki şişeleriyle buranın sonu alkollüklerin mekan olmak yani.
Olacağı o. Olacağı öyle,
Evet.
Ya sonuçta o kadar çaba sarf edip de dışarıdan bir yer göstermek de yani ne kadar haklı ve adaletli onu da siz düşünün.
öyle de gidiyor.
Siz karar verin bunu.
Evet.
Yani pazara adım atmamış insanlar var.
Biz buraya cebimizden para harcayarak geldik.
Başkan demiş ben onları gördüm.
Hiçbir şekilde hani mal satılsın değil.
Zabıta müdürü. Hiç adım atmamış daha, hiç daha yok.
Yeter ki dışarıdan gelen insan buraları kalabalık görsün. Millet geliyor pazara, bir talep var görüntüsü olsun diye geldik. Ya da harici pazarlara gider hayvanımızı çok rahat bir şekilde satar geliriz. Bizim bir sıkıntımız yok o konuda.
Evet.
Ama bu memlekette bir şeyler kazansın istedik. Belediye başkanı da bunu istiyorsa esnaflara ya da üretici abilerimize ona göre hak ettiği değeri ve önemi versin. Yani bu şekilde başıboş şekilde bu sistem olmaz.
Evet.
Oraya üç beş tane esnaf çağırıp da masa başında padok vererekten de bu işler dönmez.
Evet. Umarım yetkililer sesimizi duyar.
İnşallah.
Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar.
Tek temennimiz o.
Arkadaşlarımızın harici bir eklemek istediği bir şey varsa.
Yetkililerin e, sesimizi duyacağını zannetmiyoruz. Fakat biz halkın gerçeklerini duymasını istiyoruz.
Evet.
Yetkililer zaten sesimizi duyacak olsa burayı adil bir şekilde dağıtırdı yani. Bu çok zor bir şey değil ki yani. Yani iki tane ağaca üç tane led lambayı on beş günde astılar.
Aynen yani.
Yazlık çarşıyı pazarı kilitlediler. Yani şurada ne var ya?
A
Dört tane e, pato, üç tane çiftçiye dağıtacaksın ya.
Evet.
Hayvancıya dağıtacaksın. Hepsi bu yani.
Koçhisar'da yani.
yani bu kadar başıboş olmadığımızı görsünler.
Şimdi ben ben zararına kurbanlık satacağım kardeşim. Bir buçuğa ben kurbanlık satacağım.
Dışarıda dışarıda olmadığı için burada
Bana yer vermedi adam. Demek ki buradan da bir menfaati var başkanım.